gizli numara. Alo? Alo. Berkay, nerelerdesin bakayım? Haftalık dayanı yemeye gelmedin. Merak ettim seni. Hasta mısın canım? Ayn. Ben çok uzaklardayım Nuhal Bey. Bu, hafta annemlerle şehir dışına çıktık. Hem. Hem, hem ya. Beni dövemeyeceksin işte. Oh be. İşte mosmor oldun mu? Oh be bir da dayak yemeden gitsin be. Oh, oh be. Ne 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 ne. Noel dayı beni dövmüyor. hiç öyle şey olur mu Berkay? Ben yanında olmasam da dayağını yemelisin. Yemeyeceğim işte. Kendimi de dövmeyeceğim. Yeter artık ya. Yeter artık. Dur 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 buldum. Ben sana cepten dayak yollayayım. Cepten dayak mı? Evet. Oralarda dayak 24 var mı? Bak bakayım. Dayak 24 mü? o ne ya? yok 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 yok. Buralarda öyle bir şey yok. <laughs> vardır vardır. Dikkatli bak. Her yerde var artık bunlardan canım. Teknoloji çok ilerledi. <laughs> <laughs> Bu ne ya? Anne. <laughs> Noel değil. Size 25 tokat gönderdi. Şifreniz 35-24. 35-24 şifre kabul edildi ne oluyor ya? Bi pues bi oh bip bip oluyor bip bip. Btails, bip ne bip ne ya? Bip bip ne? Sen bilmeye olma lan bip bipi. He? bip bi bip bimb. bip microscope. bip. Para geldi. Para geldi. Salla. Allah. Oo Bip biley. bip. Para geldi. Bip bip. Para geldi. Bip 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 bip